Yaşayabilmen için sana verdiğim sensörleri açık tut. Ama yediğin gıdalar,
Hatta bakın bu gıda yani genetiği değiştirilmiş gıdaları yemek de caiz değildir gibi geliyor bana.
bakın haram içinde, yani size gelmenin ötesine geçiyorum ben.
Yani Din İşleri Yüksek Kural'la.
Niye böyle sessiz sessiz
Şimdi şu var.
Hayır ama şimdi bakın.
söyledin bunu?
Evet.
Bana yani sen bir bilim adamı olarak,
Orada
Ama şimdi bakın.
bir doktor olarak ne?
ilim adamı olarak kullanıyorum.
Ama şimdi bakın.
İlim adamı olarak söyledim.
Yani şimdi bakın bizim Din İşleri Yüksek Kurulumuz vardır.
Evet.
Şimdi bir laf etti diye Sayın Diyanet İşleri Başkanımız kıyamet koptu. Ama bunları birilerinin söylemesi lazım.
Allah'tan ben cahilim. İstediğim gibi konuşuyorum.
Estağfurullah. Aman estağfurullah.
Ya yok öyledir.
Estağfurullah.
Şimdi diyorum ki temel,
Yani şimdi katır mesela biliyorsunuz katır biliyorsunuz bir hibrittir.
evet, hibrittir.
Yani hibrit tohumları ve yani en azından mekruh diyelim buna da.
Hayır, Peygamberimiz yasaklamıştır yani.
Yasaklamıştır tabii.
Çünkü bakın ben bir şey söylüyorum. Bu aslında Kur'an-ı Kerim etrafında gidiyor. Çok ilginçtir bu. Diyor ki size dört temel haram var.
Başka dayanağımız yok. Ne yapalım? Zümer 53'te dediği gibi la teknetu min rahmetillah. Ne yapalım yani?
Dört tane haram, temel dört haram var. Yani Allah'ın yasakladığı temel dört şeydir. Gerisini biz eklemişiz. Midye yemeyin şundandır. Kısa işte karides yemeyin bundandır.
İmam Şafii'ye göre yiyebilirsiniz zaten.
Yani insanların bir dahli var. Fakat Allah'ın yemeyin dediği dört şeydir. Diyor ki hurrimat aleykum el meytetu.
Evet, leş yemeyin.
Leş yemeyin. Bu leşi yememenin aslında bugün çok fiziki şeyler ortaya çıktı. Çünkü 8. dakikadan itibaren ölüm geni devreye giriyor. O bir şey oluşuyor orada. Yani
Laktik asit birikiyor.
hızlı bir şekilde çürütmek için bir bakteri devreye giriyor. Bu bakteri açığa çıktıktan sonra o organı alsanız taktığınızda öldürüyor. 8 dakika içerisinde daha insan canlıyken kesmeniz lazım. Yani oradan organ nakli ölüden alınmıyor.
Şöyle yalnız tabii burada şöyle bir şey var.
Haberiniz olsun. Evet.
Bir tıbbi bir bilgiyi şey yapayım. Eğer siz organı alır da onu bir dondurursanız, yani mesela ben bu konuda çalışma yaptım.
Evet.
Yani beyin travmalarında eğer dokuyu alıp da biz eksi 170 derecede dondurursak metabolizmayı sıfır değil sıfıra yakın durdururuz ve o şekilde dokuyu tekrar, hatta şeylesine program yaptık biz. James Bedford'un hani 1967'de kendisini donduran insanlar var. Yani dokuyu belli ısıda dondurursanız o dokuyu tekrar kullanabiliyorsunuz. Biz
Doğrudur.
Şimdi
Doğru.
zaten bugün organ nakli onu kullanıyoruz.
Hayır, ona itirazım yok. Yani ben diyorum
Tabii.
bu arada bir şey söyleyeyim.
ki eğer onun şeyini
Nuri Çetinkaya demiş ki İsmail Hakkı Aydın, Mehmet Ali Bulut aynı karede. Perfect, perfect, perfect. Mükemmel, mükemmel, mükemmel yazmış. Cüneyt Arkın'la Kadir İnanır aynı filmde gibi. <laughs>
Hangimiz hangimiz oluyoruz bilmiyorum yani.
bilmiyorum. Ama bundan nasıl anlamak lazım onu da bilmiyorum. Neyse tamam.
Evet.
Şimdi evet.
Teşbihatı olmaz olsun. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza.
Eyvallah. Allah razı olsun. O kendi yüreğindeki güzelliği.
Cezakallahu hayren diyelim ona.
Evet. Cezakallahu hayran. Evet, Allah hayrını çoğaltsın. Ne diyorduk? Bu arada ben kendi sözümü unuttum.
Leşten bahsettin en son.
Leş.
Yemeyeyim.
Dedi ki leş yemeyin. Leşin yenmemesi gerektiğini biz bugün anlıyoruz. Yani esasında mesela leşe meyteta.
Hurrimet aleykümül meytete. Veddeme.
Meytet. Veddemu.
Veddemu.
Kan. Şimdi ben buraya girersem kesinlikle Diyanet İşleriyle papaz oluruz. Çünkü yanlış yapıyor. Kan haramdır. Ha, ölmek üzere olan bir insan her şey helaldir. Öyle değil mi?
Tabii.
Yani ölecekseniz
Çünkü asıl olan insanın kendisidir.
Yalnız bak ben burada bir şey söyleyeyim. Yani ben
Evet.
şimdi neden bunu söyleyeyim hocam?
ama bu önemli yani.
Bunu söyleyeyim ben sonra bakın.
Sor.
Çünkü kan sütten daha fazla irsiyet yapıyor.
Hayır, ben Diyanet İşleri Başkanlığı için söylemeyeyim.
Evet.
Mehmet, yani bu Ali Erbaş hocamız, ben kendisini tanımıyordum. Sonra birkaç vesileyle beraber olmak şeydi ve uzun tartışmalarımız oldu ve çok aklı başında, çok bilgili bir insan. Bu konuları biz tartıştık ya, ben davet ettim Din İşleri Yüksek Kurulu'na konuştum onlarla ve bu konuları kendisiyle tartıştık.
Eyvallah, eyvallah.
Hatta genel müdürlerle birlikte oturduk, konuştuk. Buradan da kendisine selam olsun. Ben çok açık bu konulara, çok açık, çok açık fikirli bir insan.
Ben bizzat kendisine kastetmedim.
O bakımdan topa tutar demeyin lütfen. Lütfen siz yani bu konudaki fikirlerinizi izah edin.
Tamam. O zaman dindarlar diyelim.
Bakın Din İşleri Yüksek Kurulu arkadaşlar, oradaki arkadaşlar da çok gerçekten açık fikirli.
Eyvallah. Ya inanın hocam bu bir söylemdir.
Yalnız eksiklik şu. Din İşleri Yüksek Kurulu'nda çok anladım.
Yani Diyaneti kastetmedim zaten. Evet.
Şimdi bunun uygulanma süreci önemli tabii.
Bu Din İşleri Yüksek Kurulu'nda mutlaka fizikçiler, kimyacılar, matematikçilerin, biyologların olması lazım. Hatta ben kendisi Sayın Başkanımıza arz etmiştim. Yani 15 günde bir Journal Club yapılması lazım. Yani Nature, Science, Cell gibi dergilerin taranarak oradaki arkadaşlara ya dünyada bilim ve teknoloji neler oluyor fizikte, kimyada?
Niye yalnız bilim adamlarını koydun?
Hayır, onlar da olsun dedi, bilim adam demedim.
Ha, tamam.
Onlar da olsun, zaten diğerleri var orada. Yani
Yok yok, şeyden bahsetmiyorum. Bir tarihçi olsun.
Peki.
hayır, o da ama onlardan var işlerinde gene.
Hani ezoterik
Yani tarihçi var işlerinde, onun için yani müsbet bilimler anlamında söyledim ben. O bakımdan onlar gerçekten biz
Peki hocam. Eyvallah. Aldım.
referanslarının nereye baktıkları çok önemli tabii abi.
geçen de beyin ölümünü konuştuk. Yani çok ben karşıyım yani beyin ölümü kavramına karşıyım.
Tamam.
Onu bir programda yapmıştık sizle beraber.
Şimdi kan haram mı helal mi?
Onun için yani onlar çok açık gönüllüdür.
Kan haram mı helal mi?
Hangisi?
Kan.
Kur'an'a bak, Kur'an haram diyor, haramdır. Bunun tartışması olur.
Bu kadar estetik için bile estetik olacak kan veriyor. Şu an kan hürrimet haramdır diyor.
Hurrimet diyor. Hürrimet. Bitti, açık Türkçe yazmış zaten.
Neden bu <laughs> evet, Kur'anca yazmış hürrimet.
Kur'anca. Ya Türkçe yani haram hürrimet.
Evet. Şimdi Sivas'ta şeye gitmiş.
Ha, hacca mı gitmiş?
Hacca gitmiş. <laughs> Hacca gitmiş. Gelmiş anlatıyor. Ya demiş Kur'an okuyorlar Türkçe.
Türkçe. Ezan okuyorlar Türkçe.
Ezan namaz kılıyorlar Türkçe.
Elhem'i de Türkçe okudular.
He, elhamdülillah Türkçe okuyorlar. Konuşmaya gelince coz diyorlar.
<laughs> Çok, çok diyorlar.
Yani konuşunca coz diyorlar.
Evet.
Şimdi hurrimet aleykum el meytetu. Leş haramdır.
Ve bu o kadar.
Peki ben acıktım, leş buldum yiyebilirim. Ölmemek için.
Ölme kaydıyla tabii.
Ölmeyecek kadar yiyebilirim.
Mecburiyette mesuliyet yoktur.
Kan da öyledir.
Doğru.
Peki niçin kanı böyle sanki helal babalarının şeyi gibi kullanıyorlar? Halbuki kan sütten daha fazla irsiyet yapıyor. Ben ispat edemem. Ama bunun üzerinde iki profesörün İrlandalı iki profesörün yapmış olduğu, kan üzerinde yapmış olduğu testler var.
Ya Mehmet
Ne diyor sonuç?
Ve bu
Ali Bey bakın.
Ne anlatıyor?
kan akrabalık yapıyor. Sen kanını aldığın insan seni kendi içine monte ediyor. Senin içine kendini monte ediyor. Eğer bir kan hücresi de almışsa. Bu noktanın behemahal biraz açılması lazım. Bir konuda müttefikiz. Domuz eti yemeyeceksin.
Yani burada bir şey söylüyorsun.
Evet.
Kan naklinden bahsediyorsun aslında.
Evet. Evet. Yani bu ihtiyaç duyulmadıkça.
Yani bu bir yere kadar kan nakli olmayın anlamına mı geliyor?
Evet. Şöyle diyorum.
Ama ölümcül bir durum var.
Kan zorunluluk haline gelmişse ölümcül
Yoksa niye insan kan nakli yapsın kendine?
bir durum varsa o da helaldir, o da helaldir, o da helaldir. Ölümcül bir durum varsa.
Ama onun dışında niye kan nakli yapacak?
Ha. Neler için ya? Sen ne diyorsun?
Yani güzellik için kullananlar filan için diyorsun.
Her şey için yapılıyor. Evet. Bunun
Onun için diyor
Evet.
için
doğru. Bakın şimdi
Evet.
Diyanet'in bunu tasfiye etmesi lazım. Bu bir.
şimdi aslında
Son dördüncü asıl. Asıl onu konuşacağım. Yani konumuz asıl o. Yani leş yemeyin, aman kan dedik, domuz dedik.
Leş dedin, kan dedin.
ne gıda
Domuz dedik.
Evet. Domuz niye?
Ya domuz, Hristiyanlar da bugün domuz yiyenler de karşı çıkıyorlar. Çünkü 4 saat içerisinde, hayır 4 saat içerisinde yediği hiç şey temizlenmeden dokuya giriyor.
Yahudiler de yemiyor.
Halbuki geviş getiren hayvanlar sana helal kılınmıştır. En aşağı 12 saat ve 16 saat.
Et yiyenler hariç.
Tabii et yiyen hepsi. Et yiyenin her türlüsü haramdır.
Haram.
Evet.
Et yiyorsa haram.
Yani evet. Şimdi o her şeyi yiyor. Artı 4 saat sonra dokusunda. Geviş getiren hayvanlarda
Metabolize olamıyor. Metabolize ediliyor.
Evet.
12-16 saat sürüyor. O ayrı bir şey.
Metabolize.
Şimdi dördüncüye geliyorum. Ma uhille bihi li gayrillah.
Evet.
Şimdi bunu hem meale bakıyorsun, Allah'ın adı anılmadan kesilen davar diyor.
Kesilen hayvanlar.
Hayvan. Ama orada ayet öyle demiyor. Ayette uhille kelimesini kullanıyor.
Uhille.
Şimdi uhille kelimesi kök itibariyle ya helledir. Helle, yüksek sesle anmak, ya eheledir. O kökten geliyor zaten, hep oradan geliyor. Tabiatını başka hale dönüştürmek.
Bozmak.
Tabiatını yani Tanrı'dan başka birisi adına dönüştürmek. Allah sana şey verdi, turuncu verdi, ekşi. Sen bunu aldın, tabiatını nefsin için düzelttin.
Hibrit yaptın yani.
Bunun senin tabiatına uyup uymadığına dair elinde kanıt yok.
Doğru.
Sadece deniştirdin, keyif yaptın. Yani kendi ilahın için, nefsinin ilah, burada bir ilahtır.
Bak farkında olmadan bir fetva veriyorsun.
İlahlı.
Dikkat et, sonra karışmam ben.
Onun keyfi, <laughs> onun keyfi için sen maddenin, gıdanın tabiatını dönüştürüyorsun. GDO'lu, evet.
Raflarda uzun kalsın diye.
Şimdi GDO'lu bir gıda bu hükme girer esasında. Şaibe de yoktur. Ama siz buna sadece özel bir ismi, ayetin karşılığı yaptığınız özel bir tercümesini, özel bir manasını, yani o mananın içerisindeki birisini, ayetin bütün manasını kattığınız zaman bu kapandı. O yüzden şimdi bizimkiler GDO'lu madde, GDO'lu gıdanın şimdi hükmünü bilemiyorlar. Halbuki haramdır. Çünkü rüşeymi öldürülmüş ve yapısı Değiştirilmiş bir gıda insan tabiatına yaramıyor.
Alınmış.
Sen alıyorsun, yiyorsun. Ne var işte buğdaydır diyorsun. Ama bakın şimdi bu şeyde bir Harran'da bir buğday bulundu. 5-6 sene önce, daha da fazla oldu. Sonra onun bir kısmını getirdiler, Eskişehir'de çoğalttılar.
Siyez var şeyde, siyez buğdayı var.
Sonra o benim elime de geçti bir parça. Müthiş bir ekmek. Onun 1000 tanesini tarttık. 28 gram. Bugünkü buğdayın yani en zayıfını tartıyorsunuz, 48 gram geliyor 1000 tanesi veya 50 gram geliyor. Ben soruyorum ziraatçılara, bu 22 gram fazlalık ne? Kör nişasta. Öldür.